değil boş bütün şişeler Hayatıma sokamam kesin gelip iç eder Zaten müsaitim çıkmak için çileden Bir yolunu ara seremezsin yere beni Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şükür olsun tanrım sana çekmiyorum çene İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün Yaptım yerin didiyle Mahallemde kaldı ümitlerime Ama sevinme <laughs> Cephane gibi ev mama ama kriminal Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler Gözümüzü düşürmeden çabuk ara bir şeyler Piyango yaşantım Film gibi 18 artı Göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi Bakışları korku dolu fazla çekince